Selam. <clears throat> Merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sevgili Ümit, Egemen, S, Eylem, Birsen, merhaba sevgili Birsen, Enk VYD, Fırat Yıldırım, Furkan Çelik, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Geldik bir kripto gününe. Harun Doğan merhaba. Harun, sen bizim Harun musun? <laughs> Bir daha ya, o defa bas. Kazın, hoş geldin Kazın. Nasılsın sevgili üyemiz Kazın? Merhaba, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Arkadaşlar yayınımız başlıyor. Yayınımız başlamadan evvel lütfen videomuzu beğenin. Beğenin. Başlamıyorum bak. Vallahi yayına başlamıyorum. <laughs> Videoyu beğenin. <clears throat> Videoyu beğenin arkadaşlar. Serhat hoş geldin. Valla bilmiyorum. Bizde ses var. Ses duyuluyor. Ses duyuluyor. Kartal hoş geldin. Mehmet Özkan. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yayına başlamadan evvel ne yapıyoruz? İlk önce videoyu beğeniyoruz. Kanala üye oluyoruz. Böylelikle çan işaretini de işaretliyoruz ve ben yayına girdiğim zaman olur ya bazen tweet atmam. Yani anlatabiliyor muyum? Tweet atmayabilirim, unutabilirim. Her şey olabilir. Gıcıklık yapabilirim. <laughs> Malum çok gıcık bir adamım. Yapıyorum arada bir. Hakikaten yapıyorum arada bir. Sevgili Talha, <laughs> sevgili Egemen, like butonu çökertilsin arkadaşlar. Evet. <clears throat> Kripto piyasalardan ne oluyor? Ya bana ne laf ettiler arkadaşlar. Ne laf ettiler ya? Neymiş? İnsanlara işte düşüşte şey yapmışım. Arkadaşlar ben ne diyorum? Ufak ufak işlem yapın. Ufak ufak yapılan işlemler sizi baby steps, bebek adımlarıyla yukarıya taşır. Riskinizi lütfen ayarlayın. Ben o düşüşte niye satayım? Millet satıyor. Ben alırım. Satıcı varsa satıcı var. O zaman en kolayı almak. Ya tabii ki her yerde almıyoruz. Tabii ki her yerde almıyoruz. Tabii ki her yerde almıyoruz. Bakın yeni, yeni, yeni sırma. Siyah gördünüz mü? Aslında alakası yok arkadaşlar. Green screen'den buraya yeşil olduğu için siyah çıkıyor bak. Dur. Dur, dur, dur. Dur. Ta-ta-tan, ta-ta-tan. <laughs> Evet. Neyse güzeliz, tamam mı? Güzeliz. Cuma'dan beri bu hafta bir çıkış bekliyorum dedim. İnşallah o çıkış bu çıkış. Hemen ekranı paylaşalım.
Hemen ekranımızı paylaşalım. Hadi fazla geyik yapmayalım. Ekranımızı paylaşalım arkadaşlar. Bu ne? <clears throat> Bitcoin neler yapmış böyle? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kendimi şuradan çıkartayım. Bitcoin'e bakalım şimdi ne yapmış Bitcoin. Şimdi arkadaşlar bakın Bitcoin'e olabildiğince biz alarmlar set ettik. Şuralarda almaya başladık. En son burada aldık. Bakın iki tane alım yaptık dün. VIP grup burada işte. İki tane alım yaptık. Birincisini burada aldık. İkincisini burada aldık. Bakın saatlik grafik. Korkmanın bize bir faydası yok. Kapatma. Şimdi buraya geldi. Ne yaptık? Ortalamayı düşürdük. İlk kapatma. Sonrasında şurada kapattık. Day trade. Yönlere yön yukarı. Yön yukarı. Yani kriptoda şu an yön yukarı. Bu muhtemelen şu hareketi bir daha tekrar edip belki biraz geriye gelip tekrar bunun aynısını bence yapacak. Okay. Bu benim düşüncem. Sonra ne olur? Burada bakın arkadaşlar çizdiğimiz trend burada. Eski videolara gidin bakın. Çizdiğimiz trend burada. Daha belki çizdiğimiz trend burada. Buraya değmemiş. Tamam, sıkıntı yok. Şu an yön yukarı. Dönüş var mı? Hayır. Dönüş yok. Dönüşümüz yok. Ancak bir yumurtamız var. Yumurtamız var. Şuradan. Şöyle. Şöyle bir yumurtamız var. Gördüğünüz gibi. Bu yumurta bizi koruyacak bir yumurta. O yüzden buna mutlu olmalıyız. Yani yumurta gördüğümüz yerde proteindir diyerek mutlu olmalıyız. Arkadaşlar Bitcoin'in birinci hedefi şu yeşil çizgi ve büyük ihtimalle bu yeşil çizgiyi tek seferde geçecek. Tek seferde geçtikten sonraki beklentim de şu yönde. Tek sefer geçtikten sonraki beklentim aşağı yukarı şöyle bir beklentim var. Okey. Bakın trendini çizelim. Trendi çizelim. Gördüğünüz gibi. Sonrası biraz sıkıntı. Yani 40 bini bir görelim. 40 bini gördükten sonra tekrar değerlendiririz. Ne olabilir? Ne olabilir? Şöyle şeyler yapabilir. Yani Bitcoin şu şekilde biraz korkuttu zaten insanları malum. Okay, korkuttu. Şu aşağıya geldiği takdirde tekrar aşağıya inip buradan bu şekilde çıkışına devam edebilir. Okey. Çıkışa şu şekilde devam edebilir. Fakat bunun sonu ne? Bunun sonu biraz düşüş. Şimdi benim umudum ve beklentim bunun bir 50 bin seviyesine gitmesi. Tamam. Bunun yani kriptonun 50 bin hedefini buradan görmesini Bekliyorum. Görebilir. <clears throat> Büyük ihtimalle görecektir. Şimdi tekrar gelelim. Şöyle kendimi de araya bir sıkıştıracağım müsaadenizle. Arada bir beni de görün. Kriptoyu kaybettik. Burada. <clears throat> Şimdi bu benim düşüncem. Gerçekleşir, gerçekleşmez bilmiyorum ama bu benim düşüncem. Şimdi buradan kötü senaryo ne? <clears throat> Önceki tepe kaçtı arkadaşlar zirve? 19.863, 20.000 diyelim. Kötü senaryo bunun aşağı yukarı şu seviyelere kadar yan yan gidip kötü senaryo bu. Okay. Bu aslında tartışılır bir kötü senaryo. Şöyle yapalım. Bu tartışmaya açık bir kötü senaryo. Neden? Aslında kötü görünen bir şey bizim için kötü mü sorusunu getiriyor bizim için. Bir yatırımcı için, akıllı bir yatırımcı için bu senaryo müthiş bir senaryo. Kötü değil. Yani şunu demek istiyorum. Bu senaryo benim için aslında çok olumlu bir senaryo. Hemen şuraya bir alarmımızı tekrar koyalım. Bu senaryo benim için aslında soda arkadaşlar, maden suyu bu. Maden suyu. Maden suyu. Bizim Telegram grubunda soruyorlar da maden suyu bu. Okuyorum bir yandan şimdi. Bu bizim için aslında kötü bir senaryo değil. Bakın, bir yatırımcı her şekilde kazanmak zorundadır. Kaybetmeyi unutmamız lazım arkadaşlar. Kaybetmek, piyasalar çift yönlü. Düşüşlerde korkmak yerine fırsat görüp heyecanlanmalıyız.
Korku yanlışa sürükler bizi. Düşüşler bizi heyecanlandırmalı, korkutmamalı. O zaman işte akıllı yatırımcı farkı burada ortaya çıkıyor. Yani düşüşlerde korkmuyoruz. Okey. Neden? <clears throat> Beni takip edenler kaldıraç kullanmamayı öğrenmiştir. Kullanmadığımı özellikle. Kaldıraçı ben ne zaman kullanıyorum? Birden fazla coin'i trade yaptığım zaman toplamını kaldıraç olarak kullanıyorum. Ama şu anda kaldıraç kullanmıyorum. Dün 11 işlem açtık VIP grupta. 11 işlemin 11'i de kar. Bazıları daha yeni kapat sinyali geldi. Ben çoktan kapattım. Beni ilgilendirmiyor. Ama bizim gruptaki arkadaşlar var. Tutmak istediler. Mesela o tutmak isteyenler daha yeni yeni kapatıyor. Bilmiyorum tutan arkadaşlarımız hala var mı? Ben çok bilmiyorum. Var mı yok mu emin değilim. Peki kısaca hemen Ethereum'a bir bakalım arkadaşlar. Ethereum malum artık Bitcoin gibi o da. Ethereum'u nereden aldık dün? Dün Ethereum'u şuradan aldık. Yayında. Bakın buradan değil buradan aldık. İkinciyi alamadık, gelmedi. Tabii muyum? İkinciyi alamadık. Gelmedi. Hedef burası. 2244 şu. Büyük ihtimalle buraya denk geliyor. Biraz böyle zorlayacaktır bizi. Ama 2280, 2240 gibi rakamlara gelebilir arkadaşlar. Evet, şimdi BNB'ye bakıyoruz. BNB'ye bakalım. BNB'yi nereden aldık? BNB'yi buradan aldık. Özür diliyorum. BNB buradan almadık. Buradan aldık. Bunu sonradan bulmuşum. Şuradan aldık. Biraz ters gitti. Onu manuel ekledik tekrardan. Biraz erken almış olabiliriz. Düşseydi şuralardan bir daha alacaktık. Sonra çıktı, kapattık. Nereye geldi? Kapat emri daha yeni geldi arkadaşlar. Yüzde olarak baktığımız zaman ben ekledim buna biraz. Ben buna biraz ekledim. Yüzde olarak baktığım zaman %13'lük bir kar yakaladık. BNB ben tabii buraya kadar beklemedim. Onu da söyleyeyim. Beklemek isteyen arkadaşlar beklediler. Şurada geçtiğimiz günlerde kısa vadede şöyle bir hedef çizmiştim. Bakın tam olarak oraya geldi. Tam olarak oraya geldi. Şunu biraz zoom yapalım. Şunu biraz zoom yapalım.
Ha gayret, bulacağım onu. Bulacağım. Bulamadım. Bulamadım, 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 bulamadım. Uğraşmayalım şimdi. Ha buradaymış zaten, gözümüzün önünde duruyor arkadaşlar. Bakın. Şuraya koymuşum. Şöyle bir hareket. Hedefe böyle gider demişim. Gitmemiş tam olarak, yani birazcık altına denk gelmiş ama neredeyse oraya gitti. Bu sayılmaz. Buradan kendimize pay biçmeyelim. Ben böyle bir hareket bekledim, olmamış. O yüzden sayılmaz. Buradan kendimize pay biçmeyelim hiç. Gerek yok birbirimizi kandırmaya. Buradan şimdi düzeltme geliyor. Okay. Buradan bir düzeltme geliyor. Şunun üstüne çıkarsa nereye? Yukarıya. Bu BNB. Okay. Bunun üstüne çıkarsa long. Nereye kadar arkadaşlar? Şu seviyeye kadar bu kısa vadede tutulabilir. Buraya çıkarsa. Çok fazla değil. Ama biz kapat emrini verdiğimiz zaman bakın bizim kanaldaki sinyalleri ben size bir göstereyim. Kanaldaki sinyalleri gösteriyorum şimdi. Grubumuz da burada. Göreceksiniz. Ekranı paylaşayım. Bir dakika. Bakalım becerebilecek miyiz? Window. Window, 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 window. Evet. Ne olmuş burada? Gördüğünüz gibi dün saat öğlen 1.13 18 itibarıyla BNB 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu ikinci eklememiz sinyal olarak gelmiş. 11 işlem. Bakın Bitcoin'i kapattırmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'si kapanmış. Daha 4'ü kapanmamış. Ama ben çoktan çıktım zaten. Onu da söylemek isterim. Bu bizim grup. Bu bizim gruptaki karşılıklı işlemlerimiz. Peki. Devam edelim. <clears throat> Ekranı paylaşayım. Arkadaşlar bir saniye lütfen. Peki devam ediyoruz. Bir saniye lütfen.
Evet, BNB'ye baktık. Şimdi HOT dün çok iyiydi. Çok iyi yerden aldık. Mesela HOT'ı nereden aldık arkadaşlar? Şuraya gelmemiş malum gördüğünüz gibi. Ancak bunun bir sinyali geldi bize. HOT ilk buradan aldık. Şuralarda bir yerde ekledik ve manuel ekledik diye bir tabii buralarda bir yerde ekledik biz bunu. Heh, evet. Şurada aldık. Hat burada aldık. Kapat sinyali burada geldi. Gördüğünüz gibi. Okay. Evet. Litecoin, Matic. Yani Litecoin'de şöyle bir bakıyorum da. Litecoin şu hedefi geçemeyecek. %80, %90 buradan düzeltmek gelecek. Ama tekrar buna gidebilir. Dik bir trend. Buna gidemez demiyorum. Bunu geçemez diyorum. Okey. Bunu geçemez diyorum. Şu Kava ilginç. Dün yayında bir arkadaş sordu. Clubhouse'da. <clears throat> Çok hoşuma gitti bunun trendi. Bakın bu Kava'yı çok güzel trade yapabiliriz. Çok güzel trade'ler çıkacağına inanıyorum bu Kava'dan yana. Yani şöyle göz kararı bir çizgi koysak. Bunun altında alsak %40 alırız biz buradan arkadaşlar. Şöyle biraz sarkmasını bekleyip şu dipler 1.19 seviyelerinden giriş yaparız. Güzel de buradan kar ederiz diye <clears throat> düşünüyorum. Peki çok fazla uzatmayalım şimdi çünkü gruba döneceğim arkadaşlar. Bizim gruptaki arkadaşlarımız da sonuçta bizi bekliyorlar. Onlarla beraber bir canlı yayın yapacağız. Sevgili Anıl hoş geldin. Market Maker mesaj atmış. Siz Atilla Bey'le mi demiyor? <laughs> Bizim grubumuzdan arkadaşımız Anıl. <laughs> Market Maker'ları ağlatıyoruz tabii doğal olarak. Bakın piyasa düşerken de çıkarken de kazanabilmeniz lazım. Bir ayı piyasası gelir 3 sene sürer. Ne yapalım, oturalım mı oturduğumuz yerde? 3 sene biz ekmek yemeyelim mi? Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Biz ayı piyasasında bizim farkımız ne? Biz ayı piyasası da olsa burada olacağız. İşlem yapacağız. Burada olmaya devam edeceğiz. Tamam mı? Yani öyle zibidiler gibi boğa piyasasında çıkıp onu alın, bunu alın, şunu alın, %200 yaptım, 300 yaptım, 500 yaptım.
Boş verin siz o zibidileri. Arkadaşlar bizim bütün işlemlerimiz şeffaf. Okey. Bütün işlemlerimiz şeffaf. Arzu ederseniz katılın. YouTube'dan katıl tuşuna basın. Zaten belli bir süre sonra alımları durduracağım. Çünkü çok kalabalık olmasını istemiyorum. YouTube'dan katıl tuşuyla veya join tuşuyla basıp canlı işleme katılabilirsiniz. Canlı işlemde de ben ekranımı açıyorum. Bir. İkincisi benim olmama ihtimalime karşı sinyal gönderiyorum. Yine Discord grubumuza. Ve olur ya ben yakalayamam, yatıyorumdur, uyuyorumdur. Otomatik olarak set ediyorum sinyalleri. Manuel olarak ben analiz yapıyorum bu arada. Bir algoritma değil bu. Bu bot benim kendi sinyallerimi gruba gönderiyor. Bir algoritma değil. Ben algoritmik olarak kazanamadım. Ben öyle bir sistem bulamadım. Yatırım hariç. Yani yatırım algoritması hariç bir algoritma bulamadım. Onu söyleyeyim. Yani trader bulamadım. Yani bilmiyorum. Gelirse iyi olur ama zannetmiyorum ben geleceğini. Ben geleceğini zannetmiyorum. Olur da gelirse fena olmaz ama ben hiç sanmıyorum. 10 binin görülebilme ihtimalini ben zannetmiyorum ama yani dediğim gibi gelirse fena olmaz. Zannetmiyorum. Peki arkadaşlar ben şimdi müsaade isteyeceğim sizden. Yayını çok fazla uzatmayalım. Dediğim gibi arkadaşlarımız bekliyor. Canlı işlem grubuna bizimle katılmak isterseniz katıl tuşuna basabilirsiniz. Lütfen like edin videoyu, beğenin. Mümkünse yayın. Sık sık videolar çekmemi isterseniz sizden de beni desteklemenizi bekliyorum. Şimdilik müsaadenizle arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere bir sonraki yayında.